Merhaba sevgili Collagen Lift Paris kanalı takipçileri, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben Burçlar Evreni kanalından astrolog İkbal. Üçüncü ve son videomuz ile yine beraberiz. İlk iki videomuzda burçlar ve güzellik konusuna değinmiştik. Öncelikle izlemeyenlerin mutlaka izlemesini tavsiye ediyorum. Sizlerle bugün tüm konuştuklarımızın bir sağlamasını yapacağız aslında. Hepimizin bildiği, herkes tarafından güzel veya yakışıklı kabul edilen ünlülerin haritalarına bakacağız. Biraz teknik konuşabilirim ancak mümkün olabildiğince anlaşılır olmaya çalışacağım. Yine de harita üzerinden gittiğimiz için az da olsa astroloji bilgisi gerektirebilir. Bu minik uyarımdan sonra hadi videoya başlayalım. İsterseniz ünlü haritalarımızı incelemeden önce haritalarımızdaki çekicilik göstergeleri nelerdir onlara bir göz atalım. Haritalarımızda güzellik ve cazibe göstergemiz olan gezegenimiz Venüs bizlere neleri ifade eder biraz onlara değinelim isterseniz. Nasıl ilişki kurarız? Sanata eğilimimiz var mı? Erotizmimiz nasıl? Dengemiz, nezaketimiz, stilimiz, yumuşaklık, zevk ve dayanışma noktasındaki durumlarımız, zerafetimiz, aşkımız, ihtirasımız, güzelliğimiz, uzlaşma, barış, sevgi, sosyallik, konfor alanımız, tasasızlık çekim gücü aslında şımartılmış cazibe ve bağlayıcı, bağımlılıkla alakalıdır. Fiziksel enerjimizi, bedensel motivasyonumuzun, fiziksel hareketlerimizin ve libidomuzu yöneticisi Mars'ın bizlere katmış olduğu özellikler ise hırs, mücadele, düşüncesizce yapılan bazı tepkiler, verilen tepkiler, hareketler, cinselliğimiz, gücümüz, kudretimiz, dürtüsel, cinsellik dürtümüz, potansiyelimiz, bedensel zevkler, kaba kuvvetimiz, saldırganlığımız, aktivitemiz, eril yanımız, rekabet edişimiz, sıcaklığımız, aceleciliğimiz, düşüncesizce davranışlarımız, dürtüsel dinamiklerimiz ve içgüdüsel arzu ve şehvetimizi gösteren Mars'ımız. Haritalarımızdaki dişi göstergelerden biri de Ay'dır. Ay anne olan ve büyük kadınların göstergesiyken Venüs henüz anneliği deneyimleyemediğimiz, daha fazla cinsellik ve cazibemizi nasıl kullandığımızı bulunduğu burç ve ev kombinasyonlarına göre bizlere gösteren gezegenimizdir. Bu sebeple haritalarımızdaki ay konumunun da çok daha fazla önemli olduğunu bilmemiz gerekir. Kadın ve güzellik deyince ilk akla gelen Venüs olur. Ancak burada dikkat edilmesi gereken konuların başında ay gelir. Ay annemizden aldığımız özelliklerimizi gösterir. Venüs ile başladığımız ilişkilerimizi Ay ile devam ettiririz aslında.
Bir erkek haritasında nasıl bir kadın ile flört etmek istediğini Venüs gezegeninin bulunduğu burç gösterirken nasıl bir kadınla evlenmek istediğini ayın bulunduğu burç gösterir. Ay burcumuz bize neleri anlatır? Huyumuz, duygumuz, ruhumuz, içgüdülerimiz, karanlık tarafımız, ön sezilerimiz, annemiz, doğurganlığımız, uyum sağlama yeteneğimizi, hislerimizi, güvence duyduğumuz alanları, korunmak ve koruma isteğimizi, aile kavramı, pasif alıcı tarafımızı, fiziksel beslenmemizin nasıl olduğunu, nasıl şekillendiğini, empati kurabildiğimiz alan ve konularımızı, yardım etmek, sadakat ve muhafaza edip sahiplenme arzumuzu, dişi ve doğurgan tarafımızı ve sabrımızın ne kadar olduğunu da gösterir. Ayın bulunduğu alan bu sebeple yaş aldıkça Venüs'ten ziyade Ay burcumuzun bulunduğu burç daha fazla önem kazanır. Yaş almak bedendeki deformasyonlarda artış gösterir. İşte bu seviyede Venüs'ün bulunduğu burcu aktif etmek aslında yaş almayı deforme olmadan nasıl yönetirizi de gösterir. Venüs burcumuzu nasıl aktifleştirebiliriz? 1. Bu burcun özelliklerini daha fazla hayatımıza katarak. 2. Venüs'ün transit zamanlarını gözlemleyip transitte Venüs kavuşumu ve Ay-Mars açılarına dikkate alarak. 3. Venüs burcumuzun üzerine transit Mars açılarını takip edip aktifleştirebiliriz. Evet sevgili izleyiciler, sizler için 4 tane ünlü haritası seçtim. Bunlardan biri hayatını kaybetmesine rağmen, bizi terk etmesine rağmen güzelliği dillere destan olmuş ve hala konuşulan genç yaşta kaybettiğimiz Marilyn Monroe. İkincisi hala kendini sahnelerde tutan ve tutmayı başaran, sesiyle ve fiziğiyle, farklı farklı tavırlarıyla ön planda olmayı başaran Madonna. Üçüncüsü hala yaşının ilerlemesine rağmen güzelliği ve fitliğiyle ve devamlı dinamik haliyle hala bizleri büyülemeyi başaran Jennifer Lopez. Ve bir de erkek haritası aldım. O da güzel yüzü, sempatik duruşu ve kendini devamlı değiştirmesiyle ünlü Leonardo DiCaprio. Evet, gelelim bu 4 haritaya ve 4 haritanın ortak özellikleri özellikle ilginizi çekecek sizin. O yüzden ilk etapta Jennifer Lopez'le başlamak istiyorum. Evet, Jennifer Lopez 24 Temmuz 1969 doğumlu ve kendisi Aslan Burcu.
Aslan Burcu yani Güneşi Aslan Burcu'nda ve Merkür'ü Aslan Burcu'nda. Bu kişi sahnede ve sanatla ilgili aktivitelerle dünyaya gelmiş. Kendini sahneye koymak, sahnede durmak, sahnede duruşu, zekasıyla ve duruşuyla ve kimliğiyle 10. ev dediğimiz kariyer yaşamının içerisine konumlanmış Güneşi ve Merkür'ü var. Bu da zeka kapasitesi ve kimliğiyle sahnede olmayı başaran bir kişilik olarak bize gösteriyor. Aynı zamanda diğer ilk videomda bahsettiğim gibi güzelliği ne yönetiyordu? Venüs. Yani güzellik tanrıçası Venüs. Bunun yönettiği burçlar Boğa ve Terazi demiştim. Evet, daha sonrasında da fiziksel güzelliğimize ne gösteriyor diye sorduğunuzda yükselen burcumuzun bunun için çok önemli olduğunu söylemiştim. İşte burada da yine Jennifer Lopez'in yükselen burcu Terazi arkadaşlar. Yani güzelliğini Venüs'ten alıyor ve onu kraliçeliğe taşıyor Venüs. Aynı zamanda Jüpiter diye de bahsetmiştim. Bolluk ve bereket gezegeni, büyüten enerjiye sahip demiştim. Burada Jennifer Lopez'in Jüpiter'i de Terazi burcuna konumlanmış. Ve Terazi burcuna konumlanan Jüpiter hem kendi kişiliğini büyütüp hem de aslında bedensel olarak da kilo almaya müsaitlik veriyor. Zaten çok da zayıf birisi değil. Ama haritasında bunu tolere eden Mars'ın etkisi çok kuvvetli. Mars'ı Yay burcunda. Yay burcu için ne demiştik? Aktif, sportif demiştik. O yüzden Mars'ı yani bedensel motivasyonu spor yapmaya odaklı ve spor yapabilme kapasitesi verdiği için buradaki Jüpiter'in kilo alma veya kiloyu koruma potansiyelini biraz da olsa en aşağı alıyor ve indiriyor. Yani harita aslında bir bütündür. Bunların hepsini bütünlediğimizde kişinin kendini sahnede göstermeyi ve daha çok spor yapar gibi sahnede durduğunu ve aynı zamanda da güzelliğiyle büyülediğini de söyleyebiliriz. Evet, şimdi de isterseniz gelin Madonna'nın haritasını bir inceleyelim. Evet, Madonna 16 Ağustos 1958 doğumlu, dünyaya mal olmuş bir sanatçımız. Gelin ortak özellik olarak gördüklerimizi hemen anlatalım. Madonna da yine Güneşi 23 derece Aslan Burcu'nda doğmuş birisi. Aynı zamanda da Venüs'ü de Aslan Burcu'nda. Yani hem kendini ortaya koymak, hem sahnede olmak, hem kendi kimliğiyle var olmayı gösterirken Aynı zamanda Venüs yani güzellik tanrıçası da yine Aslan burcuna oturmuş. Bu ne demek? Bu Venüs'ün Aslan burcundaki hali, tavrı neydi? Sarı saçlar, gür saçlar ve sarı saçlarla alakalıydı. Aynı zamanda da kendini gösteren bir çekici, bir vahşi tarafında olduğunu görebiliriz. Burada yine sevgili arkadaşlar yükselen Başak. Yani baktığımızda Madonna'ya hayatı boyunca, izlediğimiz süreç boyunca kilo alıp verme gibi bir potansiyeli olmadı. Nasıl tanıdıysak o şekilde hayatına devam etti. Neden? Çünkü fiziksel görüntüsünü yöneten yükselen burcu Başak Burcu. Başak Burcu zaten kendine dikkat eden, sağlığına dikkat eden, mükemmeli arayan, özellikle bedeninde mükemmeli arayan bir tavır verir. Bu sebeple kişinin zaten hem Merkür'ü hem zihinsel yapısı diye altını çizeyim. Merkür haritalarda zihinsel sürecimizi gösterirken, algılama şeklimizi gösterirken Ay da duygusal ve dürtüsel noktada bizi yönlendirir demiştim. İşte burada hepsi yükselen burcun içerisinde olduğundan, Başak olduğundan Madonna çok mükemmelliyetçi, sağlığına son derece önem veren ve aynı zamanda da çok titiz ve temkinli bir yapıya sahip bir sanatçımız. Mars'ın boğada olması ve Jüpiter'in de terazide olması, bu iki aksta olması, buraya gelmesi kişiye güzellik, sanat, cazibe, çekicilik, cinsel performansta yükseklik de vermiştir. Evet, genç yaşta ölümüyle sevenlerini üzen ve hala da adını andığımızda o güzel yüzü, güzel dudakları ve kırmızı rujuyla, sarı saçlarıyla, uçuşan eteğiyle aklımıza gelen sevgili Marilyn Monroe. Evet, baktığımızda Marilyn Monroe'nun da yükselen burcu Aslan sevgili arkadaşlar. Marilyn Monroe 1 Haziran 1926 doğumlu. Bu da güneşinin ikizlerde olduğunu bizlere gösteriyor. Güneş ikizler. Ne demek? Çok değişken, çok çabucak bir şeyleri sevebilen, çok çabuk aşık olabilen, çok çabuk sıkılabilen, çok çabuk bir şeyleri elde edip çok çabuk o elde ettiklerini arkada bırakıp sıkılabilen bir enerjiyi de veriyor Marilyn Monroe'ya. Aynı zamanda ne demiştik ilk videomuzda ikizler için? Platonik aşklar yaşamayı sever. İşte Marilyn Monroe da aslında zihinsel süreçte aşklarını platonik olarak da yaşamış bir insan. Baktığımızda yükselen burç ne demiştik? Fiziksel özelliklerimizi gösteriyor. Yükselen burcu Aslan Marilyn Monroe'nun. Diğer iki sanatçımızda da olduğu gibi burada da aslan vurgusu ön planda.
Kendini sahneye koymak ve sahnede olmakla alakalı. Evet, baktığımızda tabii ki burada yine Venüs'ten bahsetmiştik. Venüs'ü Marilyn Monroe'nun Koç burcunda. Ne demiştim ilk videomuzda? Koç burcunu kırmızı rujla, kırmızı dudaklarla görebiliriz. Kendini o şekilde cazibeli hisseder demiştim. İşte Venüs Koç burcunda bir kadın Marilyn Monroe ve kırmızı ruju çok sever. Evet, baktığımızda tabii ki Mars'ımız, bedensel motivasyonumuz, bedensel konular Balık burcunda kendini feda eden, kurban eden ve hatta ölümü bile ikili ilişkiler uğruna, sevdiği insan uğruna veya elde edemediği insan uğruna da ölüm de diyebiliriz. Bir anda soğuyup bir anda sıcaklaşan etkiye sahip olan Ay ve Jüpiter kavuşumu Kova burcunda kişiyi tam olarak anlamlandıramadığımızı da bize gösterir. Kişi hem kendini anlamlandıramaz hem de bizler onu anlamakta, dışarıdaki insanlar onu anlamakta çok zorlanmış olabilirler. Evet, geçelim erkek sanatçımıza. 11 Kasım 1974 doğumlu Leonardo DiCaprio. Burada hemen baktığımızda ortak özellik arıyoruz ya. Kişinin yükselen burcu terazi arkadaşlar. Yani Venüs yönetiminde. Güzellik kraliçesi Venüs, Leonardo DiCaprio'nun yükselen burcu terazi. Ay burcu terazi ve bu ayın birinci evde olması ve birinci evin içerisinde terazi burcunda olması demek kişiye yüz güzelliği verir. Aynı ayın 14'ü gibi diye bir söz vardır ya, işte biz onu ay birinci evde yani yükselen derecesine yakın bir süreçte olduğunda kişiler için söyleriz. Gamzeli yanaklar verir. Güzel bir yüz, yuvarlak hatlar verir. Bebeksi demek tam anlamıyla doğrudur bu konuda. Kişinin maskeleri olduğunu görebiliriz. Plüto ay kavuşumuyla kendini devamlı değiştiren bir yüz. Yani Leonardo DiCaprio'yu bir gördüğünüz anla diğer gördüğünüz an çok farklıdır. Aynı zamanda da yaşı geçtikçe o yakışıklılığı biraz daha kaybolmuştur, bebeksiliği ve cazibe oturmuştur yüzüne. Bu şekilde baktığımızda yine Merkür'ün de terazi olması zaten sanatsal düşündüğünü, sanatsal bir çevre yarattığını da kendisine gözlemliyoruz. Baktığımız zaman da Jüpiter balık. Ne demiştik? Bollaştıran, büyüten enerji demiştik. Kişinin Jüpiter'i balık burcunda olduğu zaman da bereketi ve bolluğu çok fazla olur.
Aynı zamanda da çalıştığı işten çok para kazanır. Çünkü Leonardo DiCaprio'nun 6. evi günlük rutinlerini ve çalışma alanını gösteren yerinde bir Jüpiter konumlanmış. Ve aynı zamanda hem ayın 1. evde olması hem de Jüpiter'in balık burcunda olmasından dolayı kilo problemleri yaşayabilir Leonardo DiCaprio. Zaten çok zayıf da bir insan değil kendisi. O yüzden de kilo problemleri hafif balık etli gibi görünebilir. Evet, Güneş'inin, Mars'ının ve Venüs'ünün Akrep burcunda olması yine anlamlı gözler, cinsellikte çok üst planda aktiflik ve aynı zamanda da kendini gizleyen, saklayan bir karakter de görebiliriz. Ve farklı alanlar, baktığınız zaman, incelediğiniz zaman Leonardo DiCaprio'nun çektiği filmleri aslında çok da fazla günlük rutin ya da günlük hayatın içerisinden dünyasal filmlerden ziyade daha derin anlamlar içeren filmler de oluyor. Çünkü neden? Kendisi bir akrep olduğu için bu konulara çok daha fazla eğilimlidir. Evet, aslında baktığımızda sevgili izleyiciler, bu dört ünlünün de ortak özelliklerini nasıl gördük? Venüs'ün yönettiği burçlar özellikle ortak paydada buluşulan burçlar Terazi ve Boğa ve aynı zamanda da dördünde de bir aslan vurgusunu gördük. Aslan 5. evdir, sahnedir, sanattır ve kendini sahnede ifade edebilmekle alakalıdır. Venüs de yine sanatı destekleyen bir noktada gösterir bizi. Güzelliğimizi ve sanatı destekleyen bir gezegendir ve bunun da yönettiği burçlar Boğa ve Terazi'dir. Yani sizler de isterseniz kendiniz de bu gezegenlerin neler söylemek istediğini araştırıp kendi haritalarınızı herhangi bir internet sitesinden dediğim gibi gün, ay ve yıl yazarak, eğer doğum saatinizi biliyorsanız o doğum saatinizde yazarak kendi haritanızı görebilirsiniz ve bu gezegenlerin ne anlama geldiğini algılayarak kendinizi de tanımış olursunuz. Tavsiyem meraklı olan, meraklısı olana tabii ki. Eğer merak etmiyorsanız da bence bir araştırın derim. Güzellik ve astroloji video serimizin sonuna geldik. Bu güzel deneyim için ve beni sizlerle buluşturduğu için Collagen Lift Paris ailesine teşekkür ederim. Siz değerli izleyicilere de nacizane tavsiyem tüm gezegenlerin anlamlarını öğrenmeniz olacaktır. Aynı zamanda ücretsiz sitelerde doğum haritanızı çıkararak bu gezegenlerin yerleşimlerine bakabilirsiniz. Beni daha sonrasında da takip etmek isterseniz haftalık burç yorumlarımı yayımladığım kanalıma Burçlar Evreni yazarak ulaşabilirsiniz. Bu videoya gelen yorumlara elimden geldiğince cevap vermeye çalışacağım. Belki yeni bir astroloji serisinde tekrar bir araya geliriz. Hoşça kalın.